Hadi girelim konularımıza hızlıca. Ramise Hanımcığım dün geliniyle ilgili şok bir iddiada, itirafta bulunmuş. Bakalım gelinin senin bu söylediklerine ne cevap verecek? Ben en çok onu merak ediyorum. Buyurun izleyelim.
Gelini Özlem hiç yemek yapmıyor, mutfağa girmiyor mu?
Ay yapıyor canım, giriyor mutfağa.
Daha ikinci günde, üçüncü günde hata yapmaya başladı.
Sabah kızını çok ağlamaklı bıraktı. Aklı orada kalmış olabilir. Şu an bakacak bir kimse olmadığı için etrafında mecburen alt komşuya bırakmak zorunda kaldı Gönül Hanım.
Bir saniye, alt komşu demek ne oluyor anlamadım. Neden öyle dedin?
Yok mu kardeşi, teyzedir, haladır, anneannedir, daha yakın?
Ya anneanne var. Anneanne var ama şu an görüşmüyorlar anneanneyle.
Torun kaç yaşında?
6 yaşında.
Nasıl bırakabiliyorsunuz 6 yaşında?
Ya ben çok tanımıyorum. Özlem tanıyor.
Tamam kızınla konuşmayabilir ama torun yani bu. Evlattan daha tatlı.
Bir düştü, beni aradılar, burnu kanadı dediler. Hastanedeyiz dediler. Sabahın 8'inde ben üstümü değişip atladım, koştum geldim masal için buraya.
Bak.
Yani gerçekten bir şey söylemiyorum, sana yazıklar olsun diyorum.
Aa.
Neden?
Ne oldu?
Benim eşim bir haftadır biz bu programa başladığımızdan aynı gün yıllık izne çıktı. Bir haftadır benim kızıma eşim bakıyor. Yani kesinlikle kızım eşim bakıyor. Torun ona bırakalım, sanki torunu çocuğu dışarı bırakmışım gibi tepkiler verilmiş. Asla öyle bir şey olmadı. Ben bugün çekime gelirken...
Komşuya bırakma yok mu?
Hayır, şöyle söyleyeyim.
Hayali mi?
Hayır, ben dün gelirken, çekime gelirken eşim benim nöbetten saat 8.30 gibi falan evde. Biz de buraya bize servisteki arkadaşları alırken 6'ya 10 kala falan aldılar. 2 saatliğine, evet alt komşu ve çok samimi olduğum bir komşum 2 saat sonra babası gelecek diye bıraktım. Yani saatlerce de ve ben çok bazı komşularımız oluyor gerçekten 40 kat, evet 40 kat benim en zor günümde komşularım yanımda oldu.
Yani olabilir. Kardeşten yakın oluyor.
Ben şimdi asla inkar nankörlük edemem.
Niye öyle dedin Ramiseciğim?
Yani böyle derken sen 3 sene öncesine gitmek ister misin?
Ben 3 senesinden değil, bana bugün, dün neden böyle yemekler çıkıyor? Aklı kızında kaldığı için, alt komşuya bırakıp buraya geldiğimiz için kafası orada olduğunu dile getirdi.
Yani şöyle,
Ama şu an hepimiz sanırım sürekli bunu yapıyor.
hepimiz çocuklarını, evet annelerimiz, hepimiz bir bırakıyoruz.
Yani böyle bırakmış, önemsememiş gibi sanki algıladık.
Çok. Aynen. Ve ben burada bütün izleyenler, beni herkes tanır. Kızım için canımı şuraya ortaya koyayım. Her anne koyar.
Ay hangi anne onu yapmaz?
Her anne öyle.
Her anne koyar tabii ki ama masala ben 7 aylık doğum yaptım.
Evet yani.
Çok küçük yani doğdu, prematüre doğdu. Bir ay küvezde kaldı. Hiçbir annelik duygusunu tadamadım. Çok zor şey. Bir ay yani 15-20 gün zor emzirdim. Çünkü günde Bir saat göremiyordum çocuğumu.
Özlem.
Bu kadar hassas bir konuyken ben çocuğumu tanımadığım, etmediğim birine asla bırakmam.
Bir de şey de olmuş ya, ben ondan da biraz rahatsız oldum. Ya zaten ailenle ilgili bir problem var. Aslında yaran var. Kim istemez ki kendi annesine bırakmak ya da ailesinden birine bırakmak.
Evet.
Biraz Ramise abla sen onun da altını çizmişsin. Hani bırakacak çok yakını olmadığını zaten.
Ya evet, ben onu bu dile getirdim. Anneanne yok mu dediler. Evet var ama şu anda aralarında bir kırgınlık olduğunu dile getirdim. Ama sebebini nedenini bilmiyorum dedim.
Önce ona sorsaydın bize söyleyene kadar. 3 yıl önce ne oldu?
3 yıl önce kızlar bomba şeyi söyleyeceğim size. Gerçekten bomba. Hani evet bak şunu da söylemek istiyorum. Masalı çok seviyor. Yani evet bir kere kızım bir yaş, 1,5 yaşında koltuktan düşüp kolunu kırmıştı. O kadar hani üstüne titreyince daha çok böyle şey oluyor aslında.
Tabii.
Orada tek seferde burnu kanıyor.
Kayınvaliden bakarken mi kırdı?
Hayır hayır evde ben şey bakarken ya olabiliyor, çocuk gözümüzün önünde de olabiliyor.
Tabii.
Tek seferde çıkıp geldi. Asla nankörlük yapamam ama yani sen yeni gelin de olsan, 10 senelik gelin de olsan kayınvalidesin. Eve geldiğin zaman bir yatak odasına girerken kapı tıklanır.
Aa.
Kapıyı tıklamadan bir kere girdi. Ben de eşime dedim
Yok.
Aa.
ki yani Burhan dedim hani annene söyler misin kapıyı tıklasın hani gerçekten hani utanırım çekin.
Yok mu böyle bir şey?
Yemin ederim ki var.
Ay ben sizin bu şeylerin...
Aa.
Aa.
Aslında ki art niyetli değil ama hani
Yok artık.
Ben kapıyı tıkladım.
bak
Senin kapın zaten aralıktı. Kapıyı tıkladım. Burhan oradan ses verdi. Sen ondan sonra hışım ve onu geçtim. Sen gelip bana söyleyebilirdin.
ben çekindim yani şimdi yatak odası muhabbeti olunca Allah hani insan istemez gelin kayınvalide hani samimi dedim ki annene söyler misin?
Ya anne çekinme. Ya diyecektin ki. Hayır. Değil.
Hani yanlış anlamasın ama kapıyı tıklasın.
Ben kapıyı tıkladım. Asla kapı tıklamadan hiçbir yere girmem.
Şimdi benim bu ya ben valla bu hafta iyi değilim, <laughs> bana bir şey oluyor herhalde. Ha ben şu an torun olayından.
Oraya bağlayacağım. Oraya bağlayacağım şimdi.
He.
Ben bunu eşime söyledim. Eşim de annesine söylemiş. Öyle dedim diye o süreçte de kayınvalidem bakıyor çocuğa. Ben çalışıyorum. Sağlık personeliyim. Havalimanında çalışıyorum. 5'te nöbete gidiyorum gece.
Sizinle kalıyor.
Evet, o süreçte bizde kalıyor.
Çocuğa da o bakıyor.
Evet, o süreçte. Ben de bunu söyleyince gece de 5'te nöbete gideceğim. Sonra ben nöbete gittim. Eşim de gündüz saatte öğlen 12-1 gibi annesine diyor ki anne diyor hani bak Özlem böyle bir rahatsız olmuş. Sen çocuğu alt komşuya hiçbir şekilde tanımadığı sırf bunu söyledi diye.
Ne?
Şikayet etme anlamında
Yo, tanıyorum.
Aa.
söylemedim. Hayır tanıyorsun ama hani o kadar çocuk bırak...
Sonuçta o da baktı, Esra da baktı
Bir
Tabii ki
masala.
saniye.
baktı ama ben evet 3 yaşındaki bir çocuğu.
Doğru anlayalım. Kızıyor sana içeri hani öyle girmesin anne. Hatta kocan üstünden söylemişsin.
Ya ben hani art niyetli demedim asla ama hani çekindiğim için.
Aranız şey ol. Anladım. O da Ramiseciğim sen de sinirleniyorsun ya da üzülüyorsun ya da kırılıyorsun.
Ya Nursel Hanım tabii hani ben fedakarlık yapmışım dediğim gibi.
Dur cümlemi bitireyim.
Buyur.
Çünkü yanlış anlamayalım birbirimizi. Kızıp atar yapıp komşuya bırakıyorsun.
Evet.
Sonra öğlen saatlerinde komşu beni arıyor. Benim hiçbir şeyden haberim yok. Bana söylemiyor da.
Öğlen değil.
Öğlen ya da benim işte, ben işteyken yani.
Gelmene 10 dakika kala.
Hatırlamıyorum. Yok yok, aradığı saati söylüyorum. Şeyi söylüyorum. Esra beni aradı. Esra abla beni aradı. Dedi ki ya dedi Masal dedi 3 yaşında o zaman hani şey ne yapayım ne yer dedi. Hani yemek yemiş midir acaba?
Eyvah.
Dedi ki nasıl yani babaannesinin o dedi.
Eyvah.
Hayır dedi bana dedi bıraktı dedi gitti dedi.
Aa!
Ben bunu kendisinden duysam hani derim ki yani özür dilerim. Hani bir şekilde yumuşatmaya çalışırım.
Ne yaptın?
Ne yapacağım? İşi bıraktım. Ertesi gün istifa ettim, işi bıraktım, oturdum çocuğuma kendim baktım.
Ramise abla bana anlat ya, o anda çok sinirlendiğin belli. Nereye gittin?
Aslında kırmak değildi onun niyetim.
Bıraktın.
Nursel Hanım, ben şöyle isterdim ki gelip bana desin anne, rica ediyorum odamın kapısını tıklamadan girme. Ben girmedim de zaten odaya. Kapıyı tıkladım.
Ama daha yeni ilişkiniz ya, yanlış anlamandan korkmuş olabilir, genç de.
Ama onlarla yaşıyorum.
Bak şimdi bu kapı tıklama olayı aslında çok şey bir konu ya. Evet tıklıyor bazısı, tık yapıyor yine de giriyor.
Hassas.
Aslında o sesi almazsan müsait değil ya içerideki. Yani sanırım öyle bir şey yaşamışsınız.
Şuna kızdım. İsterdim bana kendisi söylesin. Oğlum beni arıyor. Ben de o arada girdim yemek falan hazırlamaya. İşten gelecekler diye. Oğlum beni bir arıyor. Başladı bana saydırmaya. Bağırınıyor, çağırınıyor.
Ama hayır, önce
Saydırmamıştır güzel söylediyse.
Hayır o bana bağırınmaya başladı.
normal söylemiş.
Senin yüzünden kavga ettik gene dedi, işte sen dedi böyle yaptın. Şu. Dedim kiminle kavga ettin sen ya?
Senin oğlun böyle mi konuştu?
Böyle konuştu bana.
Sen oğlunla, kocanla demek ki daha sakin konuşmamışsın.
Hayır. Hayır hayır. Eşim bana dedi ki söyledin mi? Dedim. Dedi ki tamam söyledim dedi. Sinirlendi dedi. Ben de sinirlendim dedi. Hani eşim bunu söyleyince kayınvalidem tepki vermiş. Ya demiş ben kapıyı çaldım şöyle böyle deyince o da eşim de sinirlenmiş. Otomatik olarak sesler yükselmiş.
Hay sen oğluna da kızdın, geline de kızdın.
Tepki verince.
Tamam o anda
Ben de çok sinirlendim. Dedim ya dedim ben ne yapıyorum ya, ben bunlara iyilikten başka dedim. Aldım çocuğu. Uyanmıştım, mamasını falan yedirdim.
kız nasıl kıydın?
Ama oraya
Yani
3 yaşında.
geleceğim.
ne olursa olsun.
Aşağı komşuya bıraktım. Hemen binanın dış tarafına çıktım. Çimenlikte oturdum. Aramızda da 30-40 metre var. Gözüm orada. Bırakıp gitmedim.
Orada dediğin
Evin içinde mi
Evde.
evin içine bakıyorsun, ne
olur canım?
Evet.
yapıyorlar?
Yanına alaydım.
Görebilir misin odalarını?
Peki mesela Nursel komşu
Çocuğum.
Hı.
olsun, bana çocuğu böyle bıraktın, ne bileyim ne yiyecek, su içer mi, ne zaman uyur?
Nursel Hanım şöyle söyleyeyim. Oraya bırakmamın sebebine de gelince ben Bursa'ya döndüğüm zamanlar Özlem Masal'ı aşağıya hani bakımına bırakıyordu.
Az önce konuştuğumuz komşuya mı yoksa?
Ona güvendiği için, evet, ona güvendiği,
Yo yo o değil. O zaman Pendik'te oturuyordu.
O olsa düşüp bayılacaktım.
ha yok, o ona güvendiği için ve Masal'ı çok sevdiği için, asla bir zarar gelmeyeceğini düşündüğü için ben kendisi güvendi diye ben de güvenip bıraktım.
Yok yok yok. Önceki.
Komşuya bir açıklama yaptın mı yani? Küstüm, kızdım.
Esra Hanım'a yapmadım, hayır.
O da şok olmuş bir anda. Ne oldu dedi, ne olduğunu anlamadım dedi.
Ve ben Özlem'in geldiğini gördüm, eve girdi. Ondan sonra
Ya valla çok tehlikeli. Bu kadın
Bence yanlış.
Çok büyük yanlış.
yani yanlışsa gelinininki seninki de Şayeste abla değil mi?
Hani bana kız. De ki kızım bak gel böyle bir şey de bana söyle de.
Bence de yani Ramise Hanım bence burada haklı bulmuyorum.
neden?
Belki çok çabuk mu sinirleniyor acaba?
Yani sinirlenmiş olabilir çünkü senin
Ne olursa olsun çocuk yani.
Torunun.
torunun madem böyle bir şey vardı, alındın, kırıldın, kız işe gitmiş sabahın 5'inde sanıyorum.
4.30'da servise bindim.
4.30'da servise o beklemiş senin gitmeni, ondan sonra kaçta bıraktın komşuya çocuğu?
İşte gelmesine bir yarım saat kala falan bıraktım.
Hayır yani ne gerek var yani bunu?
Sinirlendim, sinirlenince gözüm döndü, nevrim döndü.
Beklersin, verirsin çocuğunu anneye teslim edersin. Yani sen torununa bakman gerekiyordu.
Şayeste Hanım, ben zaten yabancıya bırakmadım.
Ne isterse olsun, ben sözümü bitireyim. Ya yabancı de
Ben olmadığım zaman o bakıyordu zaten.
Hayır konu değil.
kan bağı mı var yabancıya bırakmadım diyorsun.
Konu o değil ya. Mesela o kadar sinirlenip gözün ne kadar böyle perde iniyorsa sinirden torununa kıyman enteresan.
Evet. Torununu bırakacak kadar.
Yani
Madem öyle teslim ederdin çocuğunu, ben bundan sonra bakmıyorum. İster işi bırak ister bırakma deyip söylerdin de.
Bakmıyorum der. Seycan abla haklı mı kayınvalidemiz? Yani kızmış oğlu ona söylenince. O da bakmayacağım çocuğunuzu deyip.
Ne kadar haklı olsa da o küçük çocuk bırakmaması lazım.
Ha, Seycan Hanım, sokağa bırakmadım zaten.
He. Olsun.
Konu o değil ki zaten.
Ya Ramise teyze.
O benim canım, o benim kanım.
evet yani çok hassas, çok düşük.
Onun bir damla kanına ben Fizan'dan gelirim.
Tamam da gelinin gelince vereydin, ondan sonra
Yok o konuda bir şey diyemem.
Bak burada
çıka gideydin.
Bize kızıp
benim hemen zihnim başka çalışıyor galiba. Mesela o komşuya da birazcık yazık olmamış mı? Atıyorum başına bir şey gelse o çocuğun o
Hı hı.
Evet.
Ya o tabii o an düşünemedim.
esnada. Bak şimdi yani kadını da bir yük.
Belki komşunun da işi var.
Belki komşunun da işi var bu arada, aynen öyle.
Yani.
Belki çocuğun başına gelir bir şey, Allah korusun.
Bir de annesinden habersiz, babasından habersiz.
O an düşünemedim.
Annesinden haber. Ay kadınlar biz çok fenayız.
Aynı ya.
Bir şeye kızıyoruz.
ben
Allah kim tutar bizi?
o yüzden yaklaşık bir senedir, 1,5 sene olacak neredeyse işi hiçbir şekilde çalışmıyorum. Hem sağlık nedenlerinden dolayı hem sürekli çocuğumu ona bırakma, bir bakıcı bulma peşinde yani. Hep bir şey peşinde. Yoruldum artık gerçekten karnım şişiyor. Çalışmam da lazım, eşime de destek olmam lazım. Kimsem yok.
Evet.
Hiç görüşmüyorum.
Anne?
Görüşmemiş söyle.
Ay senin annene de buradan atarlan, bugün bir atarım var ya.
Yok hiç girmeyelim.
Evet.
Yani bu kırgınlık niye ya?
O yüzden o kadar çaresiz kaldım ki.
İnsan çocuğuna neden kızar ki?
Evet yani.
Ne kadar, ne olmuş olabilir ya?
Kendi annen mi yoksa?
Bu arada yani sosyal mesajımızı da verelim. Çocuğumuzu sizi tenzih ederek söylüyorum. Güvendiğinizi söylüyorsunuz zaten ama birine bırakırken de aman gözünüzü seveyim. Kime bıraktığınız, ne oldu, evin içinde kim var? Ne olur dikkat edin çocuklarımıza yani. Bu konuyu geçiyorum.
Çocuğu da götürsün.
Komşularınıza da buradan selam olsun. Ne güzel insanlarmış, sahip çıkmışlar.
Sağ olsunlar.